Merhaba, bu videoda sizlere NarDC'de ürün yönetim işlemlerini anlatacağız. Satın almış olduğunuz sanal sunucu ürününüzün yönetimi için yine giriş yaptıktan sonra gelen panelde solda bulunan hizmetler sekmesinden ürünlerim seçilmelidir. Daha sonra ise yönetmek istediğiniz ürün seçilerek açılan sayfadan sol taraftaki işlemler menüsünden şifre değiştirme, yeniden başlatma, kapatma, açma, iptal etme gibi işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Daha detaylı yönetim için görmüş olduğunuz panelden sunucunuzun durumunu inceleyebilir ya da yapmak istediğiniz diğer işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Detaylı bilgi için nardc nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.